Selamünaleyküm. Herkese merhabalar. Bu gördüğünüz gibi E otuz bin dokuz yüz doksan bir model. Bir arkadaşla beraber aldık bunu, toparladık. Otomatik üç on altı. Sağdan soldan göstereyim. üç aylık bir uğraştan sonra toparlandı çok şükür. Biraz astarı yüzünü geçti gibi oldu ama güzel bir araba oldu. Belki bugün yarın satılır. Satalım diyor arkadaş. Bir daha çekemem. Tabii yapım aşamalarını çekemedik her zamanki gibi işte. Eğlencelik bir video olsun böyle. Çok güzel bir E otuz. Kasasını falan hiç yıpratmamışlar. İçini yıpratmamışlar. Güzel kullanmışlardı. Motorda sıkıntı çıktı. İki defa üst kapak yapıldı. Şöyle çepeçevre konuşurken dolaşayım. Önce jantlardan başlayayım. Jantlar kötüydü, üzerindeki jantlar. Ee, başka bir arabanın jantını uydurmuşlar buna zorla zorla. Araba topal gidiyordu. Biz de kafamızdaki jantı bulamadık. üç bin dört yüz liraya mı, üç bin üç yüz liraya mıydı neydi? Bunları aldık lastiklerle beraber. on beş jantlar bir daha değişecek. Ondan sonra motorda sıkıntı çıktı. Bir kapak yapıldı motora. İki defa işte bir kere, bir defa sivop, bir defa itecek. Olmadı motor, randımanlı olmadı. Ondan sonra pistonu deldi. Şöyle bir daha önden çekeyim konuşurken. Yani motor bizi çok uğraştırdı. on iki on üç bin liraya yakın yedi motor. Belki de biraz daha fazla yedi inciğini bu. Ha, tabii tabii. Radyatör aldık bu hafta. bin lirada radyatöre gitti. dokuz yüz küsür lira. Yani motor on üç bini geçti, öyle söyleyeyim ben. Şimdi güzel oldu çok şükür. Bir antifrizi koyulacak. Şimdi bir antifriz koymadım. Kalorifer ısıtmıyordu. Kalorifer peteği değişti. Ee, biraz daha aydınlatma yapayım. Biraz karanlık oldu. Araba içeride şu anda. Işıkları bir yakayım. Hem buradan da şöyle göstermiş olayım. Koltukları falan gayet düzgün. Böyle bir sıkıntı yok yani içinde falan. Halıları malları olsun. Torpidoda işte şurada bir bunların hastalığı, çatlak var. Ufak bir tesisat yaptık. Motordan çıktıktan sonra kalorifer ısıtmıyordu. Torpido sökülecek dediler. Aynı E doksanda yaptığımız gibi bunu direksiyonu söktük. Komple mafsaldan aşağıdan sökerek. Şu an kaloriferi falan gayet güzel oldu. dört ileri otomatik şanzıman. L P G'li bu araba. L P G'sini de yaptırdım. Benzinle kullanıyorduk bir süredir.
Herhalde bir yetmiş seksen kuruş yakıyordu. Bayağı yakıyordu benzinde. Yani E doksan kadar yakıyordu herhalde üç aşağı beş yukarı. Belki de fazla yakıyordu, bilmiyorum. Eski teknoloji olduğu için. L P G'sini yaptırdım geçen hafta. L P G'de gayet güzel yaktı. Yani çok çok iyi geldi bana. Bayağı ekonomik geldi. Gidişi falan da güzel. Ufak tefek rolanti problemleri var. Onları düzeltemediler işte. Artık akış metresi falan güzel çalışıyormuş ama neden olduğunu da bulamadılar. Onu idare ediyoruz. Soğukken biraz rolantide durmuyor, stop ediyor gibi oluyor ama bir dakika falan ısıtınca böyle altmış saniye, iki dakika, bir dakika, bir iki dakika ısıtınca toparlanıyor. Saati çalıştıramadım. Soketi uygun değil. Büyük ihtimalle yol bilgisayarı varmış. Soketine baktım. Onu iptal edip yerine böyle bir saat takmışlar herhalde. İçi dışı falan gayet güzel. Çok bir sıkıntı yok arabada. bir altı motor, bunlar doksan beygir mi yüz beygir mi öyle bir şey herhalde. Çok uçuk kaçık bir araba değil ama güzel yani, otomatik olduğu için rahat, şehir içi kullanıyoruz. Genel hatlarıyla anlatacaklarım bu kadar. E otuz toplamak isteyenlere tavsiyem cebinize yirmi lira koyun. Vallahi öyle bir para yiyor ki ufak tefek başlayacağız diye başlıyorsunuz, işin içine giriyorsunuz. Oraya bin lira, oraya iki bin lira. Mesela motor bizi çok üzdü. Şu an oldu. Çok şükür şanzımanda falan bir arıza yok. Arka amortisörler biraz zayıf. Onları aldık da daha taktıramadım. Ön takıma daha hiç bakmadık. Ön takımda zaten bir takırtı tukurtu yok. Yürüyeni çok güzel. Şu arka panzot falan mesela hep orijinal. Böyle ellenmiş kurcalanmış değil sağa solu. Arka stoplara film çekmişlerdi. Onları soyana kadar canımız çıktı. Stoplar böyle kendi renginde değildi. Acayip bir film çekmişler. üç dört gece onlarla uğraştım. Kapı döşemelerini söktüm. Camların bakımını yaptık. İşte arka camlar çalışmıyordu. Onları çalıştırdık. Yani şu ana kadar elimizden gelen ne gerekirse yaptık. Aynaları falan çalışıyor. İki tarafta elektrikli dikiz aynaları. Ondan sonra işte kaloriferini yaptık dediğim gibi. Motor oldu çok şükür. Son bir defa jant bilmiyorum değişecek mi değişmeyecek mi, çok da masraf oldu. Şimdi bindik, meramımızı aldık. Bir süredir biniyoruz. Herhalde Nisan gibi bir ilan açacağız arabaya. Dediğim gibi bir arkadaşla beraber aldık bunu. O satalım diyor. Ben de gerçi öyle düşünüyorum. Belki E otuz altı toplarız. Paramız yeterse kafamıza göre araba bulabilirsek. Bunun kafayla falan bayağı uğraştım yani. Kafada şu an her şey yerli yerinde. Tampon bantlarından şeyine kadar. Sisler biraz solgun ama bilmiyorum sis bulabilir miyiz? Daha fazla masraf etmek de istemiyorum. Artık görsel oldu yani bunlar. Ee, şu sinyaller hoşuma gitmiyor. Mesela bunlar değişse iyi olur. Bunları belki değiştiririz. Onlar zaten pahalı şeyler değildir.
Gayet güzel chrome line bir arabaymış. Nikelajlı cam kenarları, mam kenarları. Şimdi bir aydır falan da biniyoruz. Sürmesi falan da çok zevkli. Ben ilk defa E otuz kullanıyorum. Daha önce değişik B M W'ler kullandık. E otuz hiç kullanmamıştık. Kullanması falan bayağı zevkli. Ufak araba. Kıvrak bir şey. bin yüz kiloymuş herhalde, bir internetten baktım. Bu bir altı motor buna yetiyor yani. Güzel atak sayılır. Otomatik olmasına rağmen güzel yani. Çok da ezik bir araba değil ama yüksek sürate gelmiyor. Otobana falan çıkınca tabii şehir içindeki çevre yollarında falan deniyorum. yüz yirmi yüz otuz falan güzel gidiyor da. Ondan sonra sıkılıyor sanki böyle hani yüz elli yüz altmış koşturulsa e, motorundan yine sıkıntı çıkar yani. Bu öyle koşacak motor değil. Manuel olsa o zaman daha gider de otomatik olduğu için daha çok böyle eğlence arabası gibi veya şehir içinde kullanmalık gibi. Ya da şöyle bir mantık da düşünebilir. Yani şimdi derli toplu Şahin'e Doğan'a otuz kırk lira para istiyorlar gerçekten güzel olanlarına. Bir tane Broadway gördüm geçen gün, kırk beş liraya almışlar. Araba çok çok güzel bir arabaydı ama kırk beş liraya almışlar yani. Şimdi benim kendi fikrim tabii bu. Öyle bir arabaya binmektense ben böyle bir E otuza binmeyi tercih ederim. O açıdan bakılınca hani şehir içi kullanayım, ikinci arabam olsun falan diye bence alınacak mantıklı bir araba. Bunu sattıktan sonra böyle bunun ayarında düzgün bir şey bulabilirsem belki bir tane daha toparlarız. Hani klimalı olanları falan da var bunların. Böyle klimalı, sunrooflu bir şey denk gelirse, bir taraftan da arabayı gösteriyorum, oraya buraya yürüyorum ama böyle klimalı sunrooflu olanlarından denk gelirse belki bir tane daha E otuz toplarız. Tabii bu sefer motoruna falan daha iyi bakacağım. Çünkü çok asıl parayı orada gidiyor. Bunda bir ne kaldı? İşte tabana tam bakmadık. Çürük mürük var mı bilmiyorum. Onları bir elden geçirmek gerekir mi? Ama artık müşteri çıkarsa bu şekilde veririz. Biraz daha bineriz buna. Şimdilik anlatacaklarım bunlar. Yine bir karantina akşamı, pazar gecesi. Böyle bir geldim, biraz arabayla uğraştım. Dün pasta cilasını yaptım makineyle. E, tam kırk gündür, otuz otuz beş gündür bu arabanın üstündeyim. Yani bir aya yakındır. Her Allah'ın günü, her boş kaldığımda bununla uğraşıyorum. Her Allah'ın günü. Yani böyle bir emek, müşteri gelse bana dese ki uğraş bununla bu kadar, sana şu kadar para vereyim, uğraşılacak iş değil. Sadece emek, yani sevgiden kaynaklanan bir emek olabilir böyle. Yani bu arabayı sevdiğim için bu kadar uğraştım bununla. Çok emek verdim ama şu an ben de artık yoruldum orasıyla burasıyla uğraşmaktan. Az önce merkezi kilit yine sorun çıkardı. Onun tesisatına falan bakacağım yarın tekrardan. Bu arada merkezi kilit rölesi ihtiyacı olan olursa geçen gün buldum. Burada hoparlörün altında. Kaput kolunun hemen altında hoparlör var. Şu kapağı söktükten sonra merkezi kilit rölesini yarın çıkartacağım. Bakacağım tamir edebilir miyiz? Yoksa yerine başka bir şey mi takacağız? Kumandayla şu an kitleme açma yapmıyor.
Şimdilik anlatacaklarım bu kadar. Yani bu arabayla ilgili yaptıklarımı tabii tek tek çekemedim. Yani otuz gündür uğraşıyorum. Her birini nasıl çekeyim? Zaten yalnızım. Bu çekimleri tek başıma yapıyorum. Kimse kusura bakmasın. Hani bazen diyenler oluyor ya işte sökükken çekikken nasıl göstereyim? Motorda uğraştık zaten, çekim yapacak kafa kalmadı ki bizde. O koşturmacalar, telaşlar, parçacılara git gel. Şu Aksaray'dan zaten nefret ettim. Aksaray'a git gel git gel. Trafik, park yeri yok. Parça aramaya gidiyoruz oraya buraya. Bayağı sıkıntılı işlermiş. Araba toplamak isteyenler, E otuz toplamak isteyenler baştan yani hesabını sağlam yapsınlar. on bin yirmi bin eline attığın zaman yiyormuş yani. Ufak tefek şeylerle araba toparlanmıyormuş. Bir de vakit ve koşturmak için zaman lazım. Çok koşturması varmış işin. Bunu göze alarak toplasınlar. Ama bittikten sonra da şimdi iki üç gündür arabayı seyrediyorum. Kullanıyorum, her yere gidiyorum bununla. E doksan şu anda yatıyor orada. Onu da kullanıyorum da bir iki günde bir, üç beş günde bir yürütüyorum onu da. Ama genel olarak bunun üzerindeyim. Aşağı yukarı bir ay oldu işte, her yere gidip geliyorum bununla. Tabii bu kadar uğraşıp da bittikten sonrası da güzel oluyor bu sefer. Bu kadar emek verdikten sonra. Koltukların temizliği falan bitti. Son bir kuaförü kaldı. Ben kabaca temizledim. Bir kere daha belki kuaför yaptırırız. Şu taban halısı falan bir yıkanabilir. Koltukları sökeceğim. Kuaföre verirsem o şekilde götüreceğim. Taban halısını bir güzelce yıkayıp temizlesinler. Torpidoyu yani yoruldum. Torpidoyu söküp aslında yere indirip o çatlağı tamir edecektim. Çatlak olan yeri, kafamda bazı fikirler vardı. Bir de torpidoya aynı renk boya yaptırıp bir boyarım diye düşünüyordum. Su bazlı boyalardan veya artık bilmiyorum kimyasal boyalarla mı nasıl yapacaksak, ama herhalde daha fazla uğraşmayacağım. Bu kadar yeter oldu. Benim hep hayalimde böyle bir E otuzda uğraşmak vardı. Hayalimize kavuştuk çok şükür. İsteyen herkese Allah nasip etsin. Çok zahmetli oldu. Bir daha toplar mıyım? E, toplarım ama daha hazır bir araba toplarım. Hani paramın yettiği bir arabayı alıp daha az dertli olanını toplarım. Çünkü e, motorla, şanzımanla, onunla bununla uğraşmaktansa daha çok aksesuarına, şuna buna uğraşmak isterim yani. O tip şeylerle uğraşmak, çaba sarf etmek isterim. Bu araba biraz tabii üzdü bizi ama sonuç itibariyle oldu. Şu an motoru da güzel. Su kaçağı mu kaçağı hiçbir şey yok. Yağ damlatması falan da yok çok şükür. Bakalım hayırlısı inşallah. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Görüşmek üzere.